Veysel Karani, İmam Ebu Hanife, Tebi tabiinlerden İmam Şafii, İmam Ahmed bin Hanbel, bu üç asırda yaşayanlardan İmam Ma- e, Mansur el-Bağdadi, e, İmam Maturidi, özür dilerim, İmam Maturidi, İmam e- e- Eş'ari, değil mi? Mezhep imamlarımız. Bunlar hepsi bu üç, üç asırda yaşamış. Dolayısıyla onlar bugünümüzdeki ve üç yüz yıldan sonraki dört yüz, beş yüz, altı yüz yıllardakilerden daha faziletli. E bugünümüzde bazıları kalkmış diyor ki Ebu Hanife'ye laf atıyorlar. O da adamdı, biz de adamız diyor haşa. Böyle söylüyor. O da fetva verdi, biz de fetva verdik. Yani fetvalarını beğenmiyor İmam Ebu Hanife'nin. Halbuki Peygamber Efendimiz İmam Ebu Hanife'yi övmüş, methetmiş. Aynı zamanda yaşamamasına rağmen hadis zikretmiş. Değil mi? Hicri yüz elli yılda bu dünyanın ziyneti söner demiş. Hicri yüz elli yılda İmam Ebu Hanife vefat etti. Alimler dediler ki bu hadis-i şerifte kastedilen Ebu Hanife'dir. Ve yine başka hadis-i şerifinde iman Süreyya yıldızına gitse Farisoğullarından birisi alır onu getirir dedi. Farisoğullarından kastedilen kim? İmam Ebu Hanife. Yani dolayısıyla burada da yine başta zikrettiğimiz hadisenin haddi, hududu bilmek lazım. Sınırı aşmamak lazım. Birkaç kitap bitirdi, üniversite bitirdi diye bazı insanlar bu mezhep alimlerinden kendilerini üstün tutuyorlar. Mezhep diye bir şey yok demeye kadar götürüyorlar. İnsanların kafalarını karıştırıyorlar. Dört mezhep var kardeşim. Dördü de hak. Hangisinin yolunu tutarsan ameli olarak dört tane mezhep var. İtikad olarak iki tane. Maturidi ve Eşari itikat demesi imamlarımız. Ebu Hanife, İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ahmed İbni Hanbel amelde mezhep imamlarımız. Bunların hepsi de haktır. Bunların yolundan giden kurtulur. Bunlar ehl-i sünnet vel cemaattir. Kim bunlara laf atıyorsa, bunlara sövüyorsa, bunlara iftira atıyorsa, kötü diye konuşuyorsa bil ki bu ehl-i sünnetin dışındadır. Dikkat etmek lazım. Çocuklarımıza da dikkat etmek lazım. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunların içerisinde bulunduğu o üç asrı methetti. Kişi ilmi yazmazsa, dinlemezse, bunların ikisini de kaybederse kendisi büyük bir hüsrana düşer. O halde kaydetmekte de çok büyük hayır var. Hayır var. Şimdi bu üç asırda yaşayan alimler çok faziletli dedik. Ondan sonra ne kadar alim gelirse gelsin onların faziletine ulaşamaz. Bu ilk üç yüzyılda olanların özelliği ise ilmi talakki yoluyla almak, dinlemek ve tatbik etmekti. İlmi talakki yoluyla, yani göğüs göğüse aldılar. O hocasından, o hocasından buna çok ehemmiyet verdiler. üç yüz yıldan sonra bu talakki yolu çok çeşitli yerlere ulaştı ve bazıları, hatta bakın çok uzun zaman değil, Hicri dördüncü asırlarda bak, dördüncü asırlarda İsmi gelmiyor şimdi aklıma. Bir halifenin zamanında e, hadis uyduran bir kimse vardı. Hadis uyduruyor. Bozuk inancı, bozuk itikadı var. Birkaç defa yakaladılar bunu, halifeye götürdüler ve şikayet ettiler. Böyle böyle. Artık affetmeyeceğini söyledi halife onu. Bunun üzerine itirafta bulundu. Ne dedi? Dedi ki ben dedi ümmetin arasına dört yüz tane uydurma hadis soktum. Ne yapacaksın onları? dört yüz tane uydurma. Ne demek yani? Peygamber Efendimizin söylemediği şeyleri Peygamber Efendimiz söylemiş diye halkın arasına yerleştirmiş. İşte ilmi talakki yoluyla alan, yani hocası, hocadan hocaya, hocadan hocaya alırsa bunlardan kendisini uzak tutar. Ama kitaplar yazılmış, adam öğrenmek istiyorum diyor, gidiyor kütüphaneye, alıyor kendi başına hocasız. Okursa orada geçiyor hadis-i şerif diye. Halbuki Resulullah söylememiş bunu. Orada hadis-i şerif geçiyor diye ne yaptı? Aldı onu hadis-i şerif diye amel ediyor. Dine ters olan bir şey belki. Tehlike yani. O halde ilmi talakki yoluyla almak Efendimizin de bildirdiğidir. İlmi diyor talakki yoluyla alın. Göğüs göğüse. Rabbim bu şekilde ilim alanlardan eylesin ve bu şekilde nakledenlerden eylesin bizleri. Din dersini dinleyenler arasında bazen çok sağlam insanlar çıkar. Hatta bazen yazanlardan daha güçlü olanları da olur. Yani yazmıyor, sadece dinliyor ama hafızası kuvvetli. Yazandan daha fazla algısı olabilir insanın. Abdullah İbni Abbas gibi mesela, kendisi diğer sahabelerden yaş olarak daha küçüktü. Lakin Allah Resulü onu büyüklerin meclisine götürüyordu. Ve onu orada oturtuyordu. Kabri nerede? Taif'te. Taif'te. Abdullah İbni Abbas'ın. Resulullah onu büyüklerin meclisine götürüyordu. Orada onların yanında oturtturuyordu. Hatta bir keresinde Allah Resulü ona bir sarıldı ve mana olarak şöyle dua etti. Allah'ım ona Kur'an'ın ve hadisin anlayışını öğret ve yorum yapabilme özelliğini ver, tevili ver. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de olsun, hadis-i şeriflerde olsun bazı hadis ve ayetler müteşabih, çok manalı, çok anlamlı. Bunları herkes anlayamıyor. İlimde derinleşmiş olanlar buna mana verebilir. Böyledir diyebilir. Yüzde yüz manasında yine Allah bilir sadece. Peygamber Efendimizin duası kabul oldu. Abdullah İbni Abbas'a bu verildi. Şimdi Abdullah İbni Abbas, Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin amcasının oğlu, Abbas'ın oğlu radıyallahu anh. Hem de e, Abdullah İbni Abbas'ın teyzesi Peygamber Efendimiz'le evli. Hangi teyzesi? İsmi ne? Meymune. Kabrini ziyaret ettik Mekke'de, şey Medine'de, Mekke'de. Ee, Peygamber Efendimizin son hanımı, son eşi Meymune annemiz. Teyzesi olduğu için Abdullah İbni Abbas onu çok ziyaret ediyordu. Ziyaret etmeyi seviyor çünkü Peygamber Efendimiz yanında. Ona hizmet etmek için. Abdest suyunu gece kalktığı zaman hemen götürmek için. Bir keresinde abdest suyu hemen geldi de Peygamber Efendimiz dedi ki, kapıdaki kim? Abdullah dedi. Size hizmet için bu gece burada. İşte onun üzerine Abdullah'a sarıldı Peygamber Efendimiz ve ona dua etti. Allah'ım ona Kur'an'ın ve hadisin açıklamasını ver. Öğret ona, anlayışını ver, tevilini ver diye. Ve bu şeye ulaştı. Daha küçük bir çocuktu. İşte o Peygamber Efendimizin peşini bırakmıyordu Abdullah İbni Abbas. Onun peşini bırakmıyordu. Ki Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nasıl oturuyor, nasıl konuşuyor, nasıl davranıyor, onun tavırlarını öğrenmek için. Ve Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin verdiği sohbetlere katılmakla yetinmiyordu sadece. Sadece dersi dinlemek değil işte. Onun yanında etrafında bulunuyordu ki otururken nasıl oturuyor, kapıyı nasıl açıyor, eşlerine karşı davranışı nasıl, çocuklara karşı, arkadaşına karşı ona birisi soru sorarsa nasıl cevap veriyor. Yani radar gibi Peygamber Efendimiz'i takipte. Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi takip ediyordu. Resulullah vefat edince Abdullah İbni Abbas artık sahabelerin peşine takılmaya başladı. Hiçbir zaman şöyle demedi. Tamam dedi, ben çok öğrendim, öğrendiğim yeter. Yani dini sohbetlere çok katıldım, katıldığım yeter. Ben Resulullah'ın yanında çok kaldım, ondan çok gördüm demedi. Resulullah vefat edince sahabelerin peşinden gitmeye başladı. Hay, yani kendisi Peygamber Efendimizin ölümünden sonra sahabelerin arkasından devam gitti. Hangi sahabe Peygamber Efendimizle vaktini çok geçiriyordu, onun peşine gidiyordu. Çok vakit geçirmişse onunla Peygamber Efendimiz'e o sahabelerin peşinden ayrılmıyordu. Yaş olarak Abdullah İbni Abbas diğer sahabelerden e, daha küçüktü. Hatta bazı sahabeler arasında elli yaş vardı onunla. Düşün. Ne kadar da fark olsa buna rağmen Abdullah İbni Abbas o sahabelerin peşini bırakmıyordu. Hatta bazen Abdullah İbni Abbas ile diğer sahabeler arasında e, dediğim gibi çok fark var. elli altmış yıl fark var. Bunlardan bir tanesi Zeyd bin Sabit gibi mesela. Rivayet edildiğine göre Abdullah İbni Abbas Zeyd bin Sabit'in evine gidip müsaade istiyordu. Ona hizmet etmek için. Edepli bir şekilde Zeyd bin Sabit'e davranıyordu. Hatta Zeyd ata binmek istediği zaman Abdullah İbni Abbas kendisine bir basamak gibi bir şey getiriyordu. Ata rahat bir şekilde, kolay bir şekilde binsin diye. Yani ümit ediyordu ki Zeyd bin Sabit Peygamber Efendimizle alakalı bilgi versin. İşte Resulullah şöyle yapardı, Resulullah da böyle yapardı, şöyle söylerdi. Onun için yanından ayırmıyordu. Ne kadar kıymetini biliyorlardı onlar.
Peygamber Efendimiz'den bir bilgi ona verecek diye onun peşinden ayrılmıyordu. Rivayet edildiğine göre Zeyd bin Thabit daha sonra Abdullah İbni Abbas'ın yanına geldi ve Abdullah İbni Abbas'ın elini öptü. elli yaş küçük bak ondan. Elini öptü. Halbuki aralarında çok yaş farkı var. Hadis alimleri bunu rivayet etmişler ve bundan delil olarak takvalı olan insanların elini öpmek dinimizde caizdir demişlerdir. Yaşı küçük olsa bile. Bu ikisi de fazilet sahibi olan kimselerdendi. Zeyd bin Thabit ve Abdullah İbni Abbas. Abdullah İbni Abbas Peygamber Efendimizin amcasının oğluydu. Değerli sahabelerden. Onun elinden bu din çok kuvvetlendi. Sahabeler Peygamber Efendimizin vefatından sonra anlamadıkları yerleri gelip Abdullah İbni Abbas'a soruyorlardı. O birikimini ne yaptı? Yine insanlara yatırdı. Ne diyor? Hadis-i şeriflerine geçiyor. Zekatın ilmi vermektir. E, ilmin zekatı vermektir. Yani aldığını vereceksin. Nasıl malın zekatı var? Malın zekatını veriyorsun. Bedenin zekatı var. Zekatını fitresi, fitre olarak veriyorsun. İlmin de zekatı onu vermek. Yani hapsetmeyeceksin kalbine. İnsanlara devam anlatacaksın. Dinimizde takva sahibi olanların yeri farklı. Şimdi bunlar delildir. Takva sahibi olan kimsenin eli öpülür. Bizler bunları yaptığımız vakit sanki şunu diyoruz. Senin kalbinde taşımış olduğun belirli şeyler var ki, özellikler var ki bunlara saygıdan, bunlara hürmetten elini öpüyoruz işte. Bundan dolayı. Bu el öpmede sahabelerin adetidir. Ve bu da Müslümanlar arasında devam edilen bir ameldir. Bazıları el öpmeyi kabullenmiyor. Bu da onların cahilliğinden veya kalplerinde bir bozukluktan dolayı, kibirden dolayı da olabilir. Bazı sapıklar el, el öpen kişiler hakkında hatta diyorlar ki bunlar diyorlar bu el öpme putlara tapanların adetlerindendir. Kesinlikle böyle bir şey yok. Bunun doğruluk payı yok. Bu gibi insanlarda uydurulmuş bir hadise dayanıyor. Bazıları şöyle diyorlar, bu doğru değil tabii ki kesinlikle, sahih de değil, sabit de değil. Güya bir adam Resulullah'ın elini almış, tam öpmek istemişken Resulullah elini geri çekmiş. Bundan dolayı diyorlar. Böyle bir şey kesinlikle olmadı. İşte böyle bir şey olduğundan dolayı diyorlar ki Resulullah bile elini öptürmedi. O halde öpemezsiniz diyorlar. Ama böyle bir şey yaşanmamış. Allah Resulü bize en güzel örnektir. Resulullah'ın elini öpüyorlardı. Onu yanında bulunuyorlardı. Ona hizmet ediyorlardı. Yani Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den bereketlendiler sahabeler. Ondan gördüklerini yaptılar. İşte Zeyd bin Thabit'in elli yaş kendisinden küçük olmasına rağmen Abdullah İbn Abbas'ın elini öpmesi gibi takvalı olduğundan dolayı. E, takvalıların lideri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
O halde Rabbim bizleri takvalardan eylesin ve bütün farzları yerine getirip bütün haramlardan sakınanlardan eylesin. Bizleri hikmetli davrananlardan eylesin. Dini en güzel bir şekilde, doğru bir şekilde anlayıp hayatına yansıtanlardan eylesin. Haddi aşanlardan eylemesin. Allah Azze ve Celle'nin farzlarını yerine getirip haramlarından sakınan, sınırlarını aşmayan, gizlediği, bildirmediği şeylerinden, peşilerinden gitmeyenlerden eylesin. Allah Azze ve Celle bu dikkat edilmesi gereken dört şeyi gereği gibi yapanlardan eylesin Rabbim bizleri. Ne diyordu Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem? Mana olarak Allah sizlere belirli şeyleri farz kılmıştır, onları yerine getirin. Belirli şeyleri haram kılmıştır, onlara düşmeyin. Belirli şeyleri sınır olarak koymuştur, onları aşmayın. Hududu aşmayın. Belirli şeyleri de sizlere bildirmemiştir. Onların da peşine giderek kendinizi helaka sürüklemeyin. Allah Azze ve Celle taatlerimizi, ibadetlerimizi, oruçlarımızı, namazlarımızı, dualarımızı kabul eylesin. Bol bol hayırlarla, kazançlarla Ramazan ayını tamamlamayı, bayrama ulaşmayı nasip eylesin. Hayırlı iftarlar diliyorum şimdiden. Ölmüşlerimizin ruhu için evvela Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve bütün peygamber kardeşlerinin, İslam'a emeği geçen bütün ehl-i sünnet alimlerinin, ölmüşlerimizin, geçmişlerimizin ruhları için, hastalarımızın şifası, dertlerimizin devası, borçlarımızın edası için, zulüm altında kalan zalimlerin zulmünde bulunan mazlumların bu zulümden kurtulmaları için, Allah Azze ve Celle'nin rızası için El-Fatiha ma'as salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin. Allah kabul etsin.